Belediyemizin yirmi kadar dalda sanatsal çalışmalar var. Bunlardan birisi de bale. Burada değişik yaş gruplarından çocuklarımıza bale dersleri. Burada öğretici olarak kadın ve erkek olmak üzere opera ve baledeki sanatçılarımızdan yararlanıyoruz. Üniversitedeki öğrencilerimizden yararlanıyoruz. Bu, şunun için söylüyorum. Yani öğrencilerimiz emin ellerde akademik öğretim görmüş, eğitim görmüş bale öğretmenleri nezdinde burada eğitim görmekte. İçerisinde bulunduğumuz mekan e, Mezitli'deki Babil yolundaki belediyemize ait sanat evi. Önümüzdeki günlerde hemen yılbaşı gibi e, yine e, bizim Denizhan, Liparis gibi sitelerin bulunduğu yerde, eskiden Mersin Büyük Turizm otobüs firmasının bulunduğu yerde ikinci bale okulumuzu açıyoruz. E, orası da oldukça modern oldu. Mezitli'nin ikinci bale okulu olmuş oluyor. Böylece yüzlerce öğrencinin iki yüz, üç yüz, beş yüz, bin diye bunu arttırarak gideceğiz. Mezitli'deki tüm çocukların bu olanaklardan yararlanmasını istiyoruz. Mezitli'deki tüm çocuklarımızın sanat ve sporla uğraşmasını istiyoruz. Çeşitli dallarda spor okullarımız var, sanat kurslarımız var. Ben Mezitli'deki tüm aileleri, çocuklarınızı, çocuklarını bu sanat okullarımıza, spor okullarımıza göndermelerini diliyorum ki gelecek nesillerimizin gerçekten güçlü, akıllı, sağlıklı nesiller olmasını istiyorum. Ee, bu şekilde yıl sonunda da bu gençlerimizle çocuklarımızın gösterilerini, müzik gösterisini, bale gösterisini çeşitli alanlardaki bir yıl içerisindeki üretkenliklerini de yıl sonunda hep beraber zevkle izleyeceğiz. Şu anda çocuklarımızın bazılarının anneleri, babaları dışarıda onları bekliyor. Onlar da fedakarlık yapıyor. Ben e, bu arada tabii ki bu öğrencileri bize teslim eden, belediyemize güvenen, bana güvenen tüm Mezitli halkına, Mezitli'deki velilere de teşekkür ediyorum. Herkesi bu bale okullarımıza çağırıyoruz. Tüm velilerimizin, ebeveynlerin çocuklarını bu bale okullarına yararlanmasını öneriyorum.